Gel bakalım. Bana artistlik mi yapıyordun sen ha? Var mı bir artistlik? Var mı? Aramız nasıl? Aramız nasıl? Ha? Bir tanecik miyav desene. Bir tanecik miyav de. Demeyeceksin mi? Demeyeceksin mi? Oğlum sen kocaman kedi gibisin. Ama çok minnaksın. Ha? Çok şekersin sen. Ne oldu? Bak. Kardeşine bak bak. Bak kardeşin ne tatlı duruyor bak. Gördün mü? Hadi. Hadi atla. Çok yüksek. Dikkat et. Kafanı gözünü yarma. Aferin sana. Nerede öbürü? Öbürü de diğer telefonumda. He? Ne? Bir şey mi diyorsun? Başka? Maça mı gittin sen? Sesine ne oldu? Ne oldu sesine? E ses çıkmıyor senden. Aa, yok mu ses? Varmış be. Bu? Bunda var mı ses? Sen? Çirkin şey. Çirkin şey. Maşallah sana. Hadi hepinizi bir şöyle kameraya alalım. bir, iki, üç, beş, dört. Sen? Sen bana mı baktın? Hayran oldun değil mi bana? Gel. Gel. Oyun oynamayı, oyun, oyun oynamayı öğreteceğim size. Bak bak bak. Bak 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 bak. Erken başladın sen. Ha? Hayır mı? Sen? Oo. Hacı abi bir de ısır madem. Hadi bir de ısır. Bir de ısır tam olsun. Bir arkamda mı biri? Yok. Tırnaklarınızı keseceğim sizin. Öğrenirsem keseceğim tabii nasıl olacağını. Önce şeyde. Bak bak bak. İşte oğlum manyak mısın? Ne yiyorsun elimi? Nerede? Öbürü nerede? Vallahi üstüne oturmuşum. Bak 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 bak. Nereye gitmiş? Bak bak. Sen ne yapıyorsun hemşerim ha? Ha? Miyav diyeceksin şimdi değil mi sen? Belli. Ses ver bir. Bir ses ver. Bir tanecik ses ver be oğlum. Hadi. Ses yok mu? Bak anneyi dinlendiriyoruz şimdi değil mi? Ben oynuyorum sizde. Anne orada yatıyor. Koca gün emmişsiniz annenizi. He? Ben kalkınca ne yapacaksınız acaba burada? Hı? Allah'ın tortopakları, Allah'ın tortopakları, Allah'ın tortopakları. Allah sizi var ya, sizi. Sen de gel, sen de, sen de, sen de. Hı? Hı? Hı?
Oo, saldırıya geçtiniz karşılıklı, ne iş? Hadi. Hadi kameraya el sallayın kameraya. Hadi. El sallayın kameraya. Sizi YouTube'a koyacağım. Hayır mı hemşerim? Bak. Bak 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 bak. Eşek sıpasına bak bak. He, ses yok. Ses yok. Ha? Hadi bir daha miyavla. Bir, bir tanecik miyavla bırakacağım. Bırakacağım. Aferin.